Merhaba. Masal Dinle sayfasına hoş geldiniz. Bu geceki masalımıza başlıyoruz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Çok eski zamanların birinde perilerin yaşadığı gizemli bir orman varmış. O orman sanki görünmemek için sarmaşıklarla bezenmiş. Yakut gibi parlayan gökyüzü orada muhteşem yansımalara sebep oluyormuş. Ormanda yaşayan minik periler her sabah kulübelerinde günlük işlerini halleder, son derece keyifle gününü tamamlamaya çalışırlarmış. Ayrıca görevleri kraliçeleri Ayda'yı korumak ve onun mutlu olması için ellerinden geleni yapmakmış. Ayda çok güzel bir kraliçeymiş. Uzun kızıl saçları yıldız tozlarıyla bezeliymiş. Bal köpüğü gözleri ışıl ışıl parlarmış. Ama nedense hep de hüzünlü bakarmış. Ne zaman ormanda gezmeye çıksalar minik periler onun etek uçlarını tutar ve aynı zamanda da kraliçelerini hayran hayran seyrederlermiş. Ayda gittiği her yere mis gibi kokusunu da beraberinde götürürmüş. Ağaçlar onu selamlarmış. Çiçekler ona gülümsermiş. Masmavi gökyüzü en güzel ışığını ona yansıtırmış. Ama o güzelliklerin hiçbiri Ayda'yı mutlu etmeye yetmezmiş. Çünkü ait olduğu ülkesine hep geri dönmek istermiş. Böylece zaman su gibi akıp geçiyormuş. Bir gün yine ormanda dolaşırken çok güzel bir müzik sesi duyulmuş. Sesin duyulduğu yere doğru ilerlemişler. Az ileride ağaca yaslanmış, flüt çalan birini görmüşler. O kişi uzun sarı saçları yüzüne düşmüş, yeşil gözleri dalgın bakan ama çaldığı flütün sesi son derece huzurlu çıkan genç bir adammış. Atı yanı başında duruyor ve sessizce onu dinliyormuş.
Bir süre Ayda ve periler müziğin tılsımına kendini kaptırmış. Daha sonra rahatsız etmemek için arkalarına döndüklerinde minik sakar bir perinin ayağı yere takılıp düşmüş. Sesi duyan genç adam ayağa kalkıp "Kim var orada?" diye seslenmiş. Ayda mahcup bir biçimde arkasını dönmüş. O anda genç adam gördüğü güzellik karşısında adeta büyülenmiş. Ağaçlar esen rüzgarla Ayda'nın güzel saçlarını dalgalandırmış. Güneş ışıklarıyla saçlarındaki yıldız tozlarını parlatmış. Zarif elbisesi zerafetini göstermek istercesine uçuşmuş. Ve genç adam o büyüleyici güzelliğe öylece baka kalmış. Ta ki Ayda'nın yumuşak ses tonunu duyana dek. "Affedersiniz, sizi rahatsız etmek istememiştik," demiş. Genç adam bir süre daha öyle baktıktan sonra, "Hiç önemli değil. Bana isminizi bahşeder misiniz?" demiş. Ayda kendisini tanıtmış. Ama bir anda da durduramadan neden ormanda olduğunu anlatmaya başlamış. Ben dünyanın en güzel diyarında yaşayan bir kraliçeydim. Ama bir gün yanlışlıkla ülkemin koruyucu kuşlarından birinin ölümüne sebep oldum. O da ölmeden önce son kez uçtuğu bu ormanda kanatlarından bir tüy düşürmüş. O gün bugündür o tüyü aramak için bu ormana geldim. Ama ona dair bir ize rastlamadım. Eğer bir gün bulacak olursam o da o zaman küllerinden tekrar doğup ülkemin koruyuculuğunu yapmaya devam edecek, demiş. Genç adam saygıyla kraliçenin önünde eğilmiş ve "Bir gün onu gerçekten bulacağınıza ben inanıyorum kraliçe," demiş. Ayda daha sonra, "Peki sizin burada ne işiniz var? Ben daha önce burada hiçbirine rastlamadım," demiş. Genç adam kendini tanıtmış. Ben Sungur, ülkesine dönmeye çalışan bir gezginim. Atım ve flütüm bu yalnız yolculukta bana eşlik ediyor. Bazen uçarak yol alıyoruz, bazen konarak. Flütüm bana her şeyi unutmamı sağlayan notaları çalıyor. Atım ise buradan geçerken bir anda sarmaşıkların arasına daldı ve ben de kendimi burada buldum, demiş. Ayda gülümsemiş. Desenize, ikimizin de nedenleri farklı ama gitmek istediği yer aynı, demiş.
Genç adam da, "Haklısınız kraliçem, belki de aynı yolun yolcusuyuzdur," demiş. Ayda eğer isterse o gece Sungur'un ormanda kalabileceğini ve ona konaklamak için yer verebileceğini söylemiş. Sungur da kabul etmiş ve o gece her ikisi için de çok güzel geçiyormuş. Ayda yalnızlığını unutmuş. Sungur da gideceği yer. Minik periler ise uzun zamandır kraliçelerinin bu kadar mutlu olduğunu gördüklerinin keyfini yaşamışlar. Ertesi gün Sungur bir gece daha kalmak istediğini söylemiş. Ama her gün o kalışlar ertelenmiş. Ayda Sungursuz, o da Aydasız olamıyormuş artık. Biri bulması gerekeni, diğeri ise gitmesi gereken yeri çoktan unutmuş. O kadar mutlularmış ki artık o ormandan çıkmak istemiyorlarmış. Ta ki o gün gelene dek. Ayda o sabah erkenden kalkıp ormanda dolaşmaya çıkmış. O sırada Sungur'un atını bir ağaca bağlanmış olarak görmüş. Biraz daha yaklaşınca ormandaki göle giren Sungur'u fark etmiş. Flütünü çalarak girdiği sudan bir kuş olarak çıkmış Sungur. Ayda gördükleri karşısında çok şaşırmış. Çünkü o yükselen kuş kendisinin ölümüne sebep olduğu koruyucu kuşmuş. Ne yapacağını bilemeden oradan uzaklaşmış. Sungur'un kendini kandırdığı düşüncesi yüreğini sızlatmış. Ama ona hiçbir şey söylememeye karar vermiş. Çünkü onu çok seviyormuş. Ama günler ilerledikçe Ayda yemeden içmeden kesilmiş. İyiden iyiye suskunlaşmış. Ondaki değişimin farkına varan Sungur sürekli ne olduğunu soruyormuş. Ama Ayda ona hiçbir şey söylemiyormuş. Ve bir gün Ayda daha fazla dayanamayarak hastalanmış. Çaresizlik içinde kalan Sungur son kez ona ne olduğunu sormuş. Yorgun ve bitkin olan Ayda gördüğü her şeyi ona anlatmış.
Duydukları karşısında "Ayda sen ne yaptın?" diye haykırmış Sungur. Ben bu ormana bir tüy olarak düştüğüm gün yemin etmiştim. Seni korumak ve ülkene dönmeni sağlamak için ve ayrıca her ikimiz için de bir çıkar yol bulmak için söz vermiştim. Ama kahinler bunun tek yolunun senin aşık olman olduğunu söylediler ve benimle ilgili durumu asla öğrenmemen gerektiğini. Ben sana zaten aşıktım. Hem de koruyuculuğunu yaptığım günden beri. Ama senin bana aşık olma ihtimalini hiçbir zaman için düşünmedim demiş. Ayda duydukları karşısında gözlerinden yaş süzülüp "Peki şimdi ne olacak Sungur?" diye gülümsemiş. Evet, Ayda'nın dediği gibi. Peki şimdi ne olacak? Ben de masalın sonunu sizin hayal dünyanıza bırakmaya karar verdim. Ruhunuzda ve gönlünüzde Ayda ve Sungur'un masalı nasıl tamamlanmalıysa öyle olsun. Sevgiyle kalın.